Ne aldım abla? Kendime hiçbir şey almıyorum. Farkında mısın? Onlara gelen her şeyi mutlu.
Bu da oyuncak.
Evet, hep çocukların tarzı ama.
Bu da oyuncak.
Annelik böyle bir şey. Bak. Klamofon muydu? Klamofon muydu? Öyle bir şey aldım. Bak.
Ha.
Bak buna Parla delirecek. Ay anne kurban olsun. Bak şimdi.
Parla her şeye deliriyor.
Çok seviyor ya.
Onu öyle çok. Koy yerine saatlerce dur.
Bak bunu önüne koyacağım şimdi.
Oyuncakları çok seviyor Faruk.
Parla'yı izleyeyim. Bunu önüne koyacağım.
Ha, çubuğu da tamam.
Bak Parla.
Hı. Öyle. Ay.
Ama işte onu yapamayabilirler şu an burada.
Ay.
Yapar yapar.
Evet.
Bu neler yapar.
İnan biraz daha büyümesi lazım burada.
Bak.
Şu an küçükler.
Aynen yapamazlar.
Düşünemiyorlar. Onu tutmayı düşünemiyor.
Aynen. Bak o bir Evet. Onu ağzına götür. Bak çarpabilir ama ileri gücü yapamaz şu an.
Evet. Aynen.
Şimdi onun ağzına götür. Aynen o kırmızı başlıyor.
Anladın mı ne olduğunu?